Allah kahretmesin, bu nasıl bir kalabalık? Sık. Oğlum. Oğlum. Ay, of, rahatlatıcı video. Görüyor musun bak tipleri? Problemleri ne acaba yani bu hareketler falan? Yani ikisini de vuracağım. Bilmiyorlar aylar önce bu Toki'de neler yaptığımızı. Burası bizim mekan beyler. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yedi sekiz ayın ardından One Man Squad halimizde Toki'ye doğru düşüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Yılın son gününde o... Abicim sen nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Gel buraya. Oğlum bak, iki bin yirmi ikinin son kaçmaya çalışan adamısın. Ne hissediyorsun? Yılın son gününde dostlar şöyle bir özlem giderim dedim. Oraya bak, yan tarafa düşenler oldu, artı buraya da düşenler oldu. Ay son anda. Ya müzik ne lan? Her neyse dostlar, şöyle bir özlem giderelim dedim. Çünkü ben orada bir bot mu var? Toki'yi çok özledim. One Man Squad'ı ayrı bir özledim ama mermim bitecek. Kanka senin ölmen lazım. Lan ölsene. Tamam, bu bayıldı. Aşağıdan hemen mermi falan bulalım dostlar. Şunu söylüyordum. Bir aratma yapayım dedim dostlar YouTube üzerinde. Ay D B S çok işime yarayacak. Bir aratma yapayım dedim dostlar. Bir baktım sekiz ay falan olmuş. Yani One Man Squad bir şekilde Toki videolarımızı hatırlarsınız. Toki'den çıkamadığımız gün yoktu böyle, ne derler ona, otuz kişi yirmi kişi atlasa bile çıkıyorduk. Bot geliyor. En son o videoları biz <laughs> bot olunca arkadaşlar bir eğimim kayıyor, pardon. En son o videoları biz attığımızın üzerine yedi sekiz aya geçmiş dostlar. Ben de dedim ki ya abicim bugün bir şekilde oturalım, yılın son günü bu Toki'den çıkalım dedim. Arka Uzi'yi bana bir ver. Ya o miniyi bıraktığımı şu an pişman olabilirim ama. Ay niye görünmüyor lan? Bak bot var, botu vuran gerçek adam var orada ve free kill, yan Toki bana sıkıyor. Bir dakika kanka onu. Abicim sen free kill'sin. O çocuk niye o kadar hareketli? Lan yan taraf baydı oğlum. Allah'ım ya Rabbim, az daha çaldırıyordum ya. Ama bu yan tarafla uğraşacağım, onu söyleyeyim. Abi bir tane silah vermedi ya. D B S ile M on altı ile idare ettirecek bize. Abi sen git aylardan sonra Toki çek. Bot geliyor, bunu almam lazım. Şuraya çıkacak. Çık artık. Lan çıksana bot. Allah'ım bu botlar niye böyle yapıyor bana ya? Abicim çıkacaksın işte, çıksana. O ne oğlum? Balık çıktı. Balık gibi atladı ya lan Toki'den denize atlar gibi. Bir tane botumuzu da aldık. Oh tertemiz. Lan körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz. Ben bir gidiyorum. Şimdi bir yerlerini öğrenebilirsem çok... Bir tane salona doğru <laughs> eğilerek gitti. Yani görünürde hiçbir şey yok. Şu anda ses de yok. Donup kaldılar zannedersem. Böyle dondular galiba. O ne lan? Bu benim silahımın ucunu mu gördü? Bekle şimdi bak ben sana ne yapıyorum. Sen sadece seyret. Sadece...
Oğlum çok kötü attı. Allah'ım ya Rabbim, bir bomba ancak bu kadar kötü kullanılır. Siz ne yapıyorsunuz lan? Ben seni vururum ki. Şu silahı bir tekliği al. Ben seni vururum ama bir daha. Şu sağdaki... Ha, dalga mı geçmeye çalışıyorsun? Tatlım. Hayırdır? Problemleri ne acaba yani bu hareketler falan? Hayır, ikisini de vuracağım. Bilmiyorlar aylar önce bu Toki'de neler yaptığımızı. Burası bizim mekan beyler. Kendinize gelin çocuk. O ne oğlum? Lan arkandan iki adam rushlıyor. Zıplayan var, arkasından iki tane adam rushlıyor. Haberi yok. Biri baygın. Bekle bekle bekle. Şunu çek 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 bunu. Abicim çekilsene. Ay ne vurdun lan? Tamam abi pardon. Çok fena vurdu herif. Bir tane botumuz var. Onu bir alabilirsem. Rushlayan var bu arada buraya. Ya bot geliyor ya zıplayan çocuk geliyor. Zıplayan çocuk geliyorsa bilmiyorum ne yapacağım. Yani güzel bir dille. Oha, fişek mi? Abicim seni seni vurmam lazım. Çünkü sen yani ya sen beni vuracaksın ya da ben seni başkası vuracak. O yüzden sıkıntı olacak. O ne lan? Gördüm. Abi siz nasıl bir tipsiniz? Ben anlamadım ki sizden bir şey. Sizin olayınız ne? Ben anlamadım, yemin ederim. Aa, baygınları var. <laughs> Oğlum hadi gel şimdi beni vurun hadi. Bak şu an baygınlarını çektim arkadaşlar. Canlarını aşırı sıktığımı düşünüyorum. Zaten bana şekil şükül yapmaya çalışıyorlardı. Şu anda onlara o şekil şükülün cezasını verdim yani. Şu Uzi bana lazım olacak. Uzi'yi alalım. Bu, aa, onu... Bu arkadaşın görevi şey galiba dostlar. Burada böyle durayım. Ya onu oraya dikmişler. Mobese anasını satayım. Güvenlik kamerası. Hani onun görevi anladınız mı? Hani o şey orada durmak için gelmiş oraya hiç. Ama o da oraya çıktı. Ben seni yine bayarım. Allah ışığım düşüyor lan. Şu sağdakini yine bayacağım bu arada çünkü o cezalı. Sen cezalısın. Sen bana o hareketleri yapmaya çalış... Soldakine ayrı ilgileneceğim bu arada, onu söyleyeyim. Bunların ikisine de çok tiltim. Onlar bir birbirini kaldırsın. Şu arkaya bir fişek atmışlardı dostlar. Ben ona bir bakacağım. Çık şuradan. Şöyle bir taktiğimiz vardı bizim. Hala çalışıyorsa. Aynen çalışıyor. Tamam, çok güzel. Hızlı iniş taktiği dostlar. Çarptırdım mı canınız gitmiyor. Bilginiz olsun. Şimdi bu drop'a giden olmayacak mı? Ama ayıp ettiniz şimdi. Benimkiler birbirlerini kaldırmışlardır. Tekrardan bir çatıya çıkmam lazım. Ön tarafa da normal drop düşüyordu. O arada dostlar sizlerden like isteyebilirim bence. Toki videolarının, One Man Squad videolarının. Hala orada bak silahın ucunu görüyor musun Ahmet? Baba baba. Baba baba. Allah'ım ya Rabbim.
Toki videolarının, One Man Squad videolarının devamı için dostlar lütfen. Aa, yedim seni çocuk. Seni yedim çocuk. Ben seni geçirmeyeceğim ki. Tamam, şimdi ne olacak? Burada kaldırma da yok. Şimdi ne yapacaksın sen acaba, çok merak ediyorum. Kaldırma olmayan bir oyuna göre çok kilimiz var bana kalırsa. Hala da burada iki üç adam var. Hepsini vurursam güzel olacak. Bak yine bir salona kadar gitti. Bir geri geldi, yerine geçti. Ben like istiyordum. Bu çocuk <laughs> yüzünden like isteyemiyorum. Ben şunu bir tamamlayayım dostlar. Şunu keserek. Şöyle dursam. <laughs> Acaba sadece shot, bunun sadece shotgun'ı var galiba bu arada. Ben size o kadar söyleyeyim. Yani bu, ben ilk baş şey yaptığını zannediyordum. Ben bakayım diye shotgun'la sıktığını zannediyordum da yok. O kadar zeki değil. Biz bunu fazla büyütüyoruz. Şimdiden dostlar attığınız like'lar için çok teşekkür ederim. Bunu bomba sanar mı bu topik? Bak benimle dalga geçmeye çalışıyor ya bu arada. Farkında mısınız? Ama ben şu an sinirlendim bu arada. Bot gidiyor oraya. Abicim içeri bot girdi. Adama silah... Aa hayır bot... Lan bot olamaz. Bot bana zıplamak istedi çocuk, kesin gitti ona zıpladı. Bu da shotgun'la vurdu değil mi? Ve ona loot götürmüş oldu değil mi? Yedim ki şu an seni. Bir çıksın bakayım ne silah aldığını bir öğreneyim. Allah'ım abicim ben değilim o ya. Oğlum insan hiç bilmez mi? Ben her zaman bu binaya atlarım ya. Çünkü anlamsız bir koşuş sesi geldi dostlar. Çocuk gitti onun dibine kadar, sonra zıp... A V M mi verdi cidden adama? Senin gibi takipçinin ağzına tüküreyim oğlum. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Adama ben bunu rushlayacağım ya. Ben bunu rushlıyorum abi. Bu benim canımı çok sıktı. Bak o bomba falan da almış çocuktan, görüyor musun? Sen şimdi hep orada durursan sana açın olmayan yerden çıkarlar kanka, haberin olsun. Sen biraz amatörsün galiba, bekle ben sana geliyorum. Sen hem benim zıplayan takipçimi vuracaksın, ondan aldığın silahla da bana artistlik yapacaksın. Ha gel. Gel, D B S'i atladı. Gel buraya gel. Gel buraya gel Doğukan. Doğukan sen giderken ben dönüyordum kardeşim. Senin beni Toki'de alabilmen için bir üç fırın daha ekmek yemen lazım, haberin olsun, izliyorsan bunu gör.
Şimdi s**tir git hadi.
O bot mu? Bot. Ego yapmadım bu arada dostlar. Uyuz oldum saçma sapan hareketlerine. Yani beni zaten biliyorsunuz. Çok bu tarz huylarım yoktur. Her neyse, artık ben bence ayların ardından burayı temizlediğim için like isteyebilirim gönül rahatlığıyla. Bu like'lar dostlar bildiğiniz gibi hem bana çok destek oluyor hem de ben bundan Toki videolarını, One Man Squad'ları özlediğinizi anlayıp gerçekten sürekli çekmeye çalışabilirim. Yani severseniz her şeyi yaparım çekmek için sonuç itibariyle. Bunu da zaten en basit gelen like sayısından anlayabiliyorum. Şimdiden elinize emeğinize sağlık, çok çok teşekkür ederim. Eyvallah. Şu Red Zombie bitsin çıkacağım. Şu an bittim. Oo, o ne oğlum, bir tane atıp bitti mi? Allah'ım yarabbim. Görünürde bir şey yok. Çevrede bir araba bakmak istedim ama araba gördüm ama dolu. Işınlanıyor mu o?
Oo, oo. Oo, tepemde pusanlar varmış. İyi ki çıkmamışım bak. Görüyor musun bak tipleri? Abi şu iki x'ten başka scope yok mu ya? Bak iyi ki çıkmamışım var ya. Yemin ederim şu aşağıda vurduğum adam var ya, o beni uyuz etmeye çalışanların ikincisi. Onu lootlamaya inecektim. Bak içime doğdu ha üst taraf. Smoklamışlar. O ne lan? Zıplıyor mu o? Zıplıyor evet. <laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar şöyle, bunlar büyük ihtimalle arabayla gelmiştir. Selam verip arabalarını alırız işte. Alo, selamünaleyküm. Sesim geliyor mu? Beni duyuyorsan zıpla diyeceğim ama. Lan sık. Oğlum. Bir dakika. Reload, reload, reload. Aç şu reload'u. Allah abi yemin ederim battım. Of abi bunu neden yapıyorsunuz? Bunu neden yapıyorsunuz ki ya? Yemin ederim lanet olası oyundan soğuyorum ya. Harbiden soğuyorum abicim ya. Kanka bunu niye yapıyorsunuz ki ya? Yemin ederim yazık günah ya. Sizden bir isteğim var dostlar. Bak ölüm tekrarına bakacağım. Lütfen geri sarıp silahımı reload atma süremi ne kadar beklediğimi bir görür müsünüz? Sırf o silahı reload atacağım diye bu adam içeri girene kadar zaten ben piklemedim bile bak. Sesi bile geldi bak. Ama silahım reload olmamış. Kalan canına bak şunun. Silahımı bırakıp yumruk bile çeksem ölecek. Var olan bütün mermimi de attım ha buna. Başlayacağım zıplayanın da oyun bug'ına da. Modumu düşürmüyorum dostlar. Geliyorum. Tekrardan selamlar dostlar. Enerjimi kaybetmedim, merak etmeyin. Şöyle bir iki e, kendimi <laughs> şey yaptım. <laughs> Kendi... Allah kahretmesin, bu nasıl bir kalabalık? Abi alma o D B S'i. Atlayacak mı peşime? Peşime atlayacak mı? Atlıyor. Oğlum gel buraya gel. Ağzına çaktım seni. Bu abi bir dakika, bu bu beni uyuz eden değil mi? Bu bunlar ölüm kamerasından beni mi izlemiş, rakibi izleden? Ben burada bir sonraki öldeyim şu an tam çünkü. Şu bandajı bir dönmem lazım. Bunun o zaman o arkadaşı da burada değil mi şu an? Tamam. Adı neydi? Adı neydi bilmiyorum. Unuttum yani şu an. Uzi şarkısı gibi oldu biraz ama. Ne diyordum dostlar? Biraz kendimi yumrukladım maç aradığı sırada. <laughs> Uçak gelene kadar falan sakinleştim. Problem yok. M dört bulmuş bu arada yukarıdaki. Ama zannedersem bunun arkadaşı burada değil. Çatıda bu arada bu herif. Aynen, M dörtlüler çatıda. Ben bu katlardan o zaman silah arayabilir miyim? Mantıken. Mantıken arayabilirim. Allah seni. Siz var ya siz. Siz yemin ederim çok kötüsünüz bak Doğukan. Bak harbiden. yüzde yüz izliyorsun. Kimi vuruyor bu tepemdeki? Kanka bir dakika, onu ben alırsam iyi olacak. Ben videodayım. Beyefendi. Lan bir dur oğlum, baygınımı çekmeye utanmıyor musun? Bak gelir vururum. Çekemedi. <laughs> Bir tane daha var.
Bak dokunayım deme. Vallahi gelir vururum. Baydım. Lan dursana. Üst katımla beraber sıkıyoruz şu an. Lan dur. Oğlum. Lan dur. Ağzına çaktım, çaldı. E ben şimdi senin içinden geçmedim mi? Yemin ederim size bu Toki'yi dar edeceğim. Buradan çıkartırsam bunları namerdim. Bekleyin be. Oğlum buggy magi geliyor. Ne oluyor anasını satayım. Tam altın var bu arada şu an. Bak. Aa. Aa yan taraf buraya mı baydı? Bu da bunun arkadaşı mı rush atıyor gelen? Aha. Fightlayın. E fightlamıyorlar. Lan nasıl yani? Hepsi arkadaş mı bunların? Abi adam şeyle birini baydı, Mosin gibi bir şeyle. Aha. Atladı mı? Aa atladı. Lan seni geçirtir miyim ben oraya? Bir düşünsene, siz benim killlerimi çalıyorsunuz yukarıdan yukarıdan. Oynamak istiyor bu, sıkıyorum diye, çekmeyeyim diye ama çekeceğim. Acımayacağım. Bunları buradan çıkartmam arkadaşlar. Gerekirse bunları öldürmeye oynarım. Orada da yanda da fight var. Bu arada dostlar yemin ederim bak, yüzde bütün samimiyetimle söylüyorum. Oğlum atlamaya mı çalıştı o? Toki'yi çok özlemişim bak. Gerçekten çok özlemişim. Siz de benimle aynı fikirdeyseniz lütfen hani yani bekliyorum yorumunuzu morumunuzu bir şeyinizi. Çünkü hani anlamam lazım, anladın mı? Benim izleyicim de bunu özlemiş demem lazım hani. Hiç değilse fikirlerinizi belli edin ki lütfen. Yoksa her an size seneye görüşürüz <laughs> falan diyebilirim. <laughs> Bu videodan sonra. Gelen var bir dakika. Botsa benim vurmam lazım. Çek bunu, çek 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 çek. Ağzına çaktım. Oğlum sen benim bir kere botumu çalarsın. O! Oo Ninja'ya bak. Üstündeki kıyafetle yakış... Ya, abi. Gör, giydiği şey karakter değil mi o? Nasıl oynayış tarzını <laughs> etkiliyor ya? Oğlum sen ninja mısın lan? Sen beni öyle vurabilir misin anasını satayım? Biz bu Toki'nin kitabını yazmışız. Altına da yani imzamızı bırakmışız. Ka- yan taraf oynuyor. Arkadaşlar beni gereksiz ego yaptırıyorlar. Gerçekten var ya, merdivenden geçirmem bu arada bunu. Ne yapacak? O ne oğlum? Atıl kurt. Tıraşlayacağım buna. Abicim öyle bir şey. Ay ne vurdun lan? Adam beklediğimden çok daha fazla vurdu arkadaşlar bu arada, helal olsun. Yani büyük ihtimalle headshot attı desem headshot da atmadı. Niye böyle oldu bilmiyorum. Neyse sonuç itibariyle dostlar bir kez daha temizledik. Bu sefer daha fazla adam vardı ama dur bakayım, çevre boşsa. Birbirini vuran çok oldu. Onunla ilgili bir problem oldu. Ama bence çok keyifliydi. Çevrede araba var mı diye bakıyorum. Zannedersem yok. O zaman şöyle ufaktan uzayabiliriz dostlar. Aa bir dakika ama. Yolda vurduğumuz adam vardı. Onu lootlamadık. Bekle. Hatırlıyorsunuz değil mi? Yan Toki'ye geçmeye çalışıyordu. Bir tane boost içeyim de ben canım full olsun. Üst müst gelir. Bu arada One Man Squad oynamanın şey içteki o verdiği anlamsız bir şey var ya böyle. Heyecan mı diyeyim, korku mu diyeyim. Onu, onu özlemişim bir de Toki, Toki'nin haricinde. Şunu bir lootlayalım dostlar. Ondan sonra basar gideriz. Araba bulmaya çalışırız. Aha. Lan adam buraya buggy vurmuş la.
Ana. O zaman gerçek bir nostalji yapabilirim. Rozhok'un yolları taştan geliyor Vural Başkan. Agam be. Ulan hey gidi iki bin on dokuz be. Kaç yıl geçmiş bak. iki bin yirmi üçe giriyoruz. De duygulanmamak elde değil. Bak oyundaki yani o eski şey yok, farkında mısınız? Yani oyunda müthiş bir sessizlik var gibi ya. Vallahi bu biraz biraz üzücü ama olsun. Gerçi herkes modlu falan oynamayı seviyor. Ondan da kaynaklı yani. Şimdi şu karşı tarafa bir drop attı dostlar. Onu bulabilirsem mükemmel olacak. Şu tepenin arkası gibiydi. One Man Squad oynarken çünkü iki level kaskımın olması beni bayağı bir özgüvensiz kılıyor dostlar. Mesela Kar doksan sekiz M yirmi dörtlü adamlara pik bile atamıyorum. Çünkü bir vursa adam hani direkt lobiye döneceğim. Video video iptal. Kaskım üç olursa çok daha tatlı olur. Alışverişimizi yapalım. Keyfimiz yerine gelsin. Uzatılmışımız falan yok. Oy, oy. Ver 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 paraları ver. Güzel. Kendimize küçük sürprizler yapalım arkadaşlar. Toros geliyor. Oğlum. Lan ne alakası var şimdi? <laughs> Abi. <laughs> Of korktum bu arada. dört kişiler zannettim. Bir dur. Of M yirmi dördü ver. Bir mallaştım, farkında mısınız? Bir konuşamadım hani böyle ne derler hani böyle video yönelik konuşursun ya. Ben bir kaldım yani bak. Aa. Çünkü niye biliyor musunuz arkadaşlar? Safe zone değil, bir şey değil. Alan dışındaki Severny'nin o tarafın çıkışındaki benzinlikte bir araba gelip duruyor. Şansıma bahtıma bakar mısın ya? Bak demek ki oyunu böyle oynayanlar da var yani arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Yani Severny, Severny'ye atlamış adamlar. Tamam sanki o... Aa gözüm kamaştı. Adam mı lan o? Yemin ederim adama bakacağım diye şaşı kaldım böyle. Aa bana sıkan vardı Toki tarafından. Çatıda adam yatıyormuş. Şaka mı abi? Bak. Lan sen ne? Lan nasıl body gitti? Lan ikinci body. Allah seni. Üç tane body vurdum. İnsafsız. Sıfır ıskayla vurdum be. Oynamak isterdim ama arkadaşlar kendisi öyleyse takım arkadaşlarının orada nasıl pustuğunu hayal bile edemiyorum. Öncelikle şuradan uzaktan bir info almaya çalışacağım. Şuradan falan bir info toplayabilirsem benim için iyi olur. Toki bana sıkmıştı bu arada ama şu anda ses yok. A- araba. Bir dakika. Ay! Of, rahatlatıcı video. Bisikletmiş la şu. Adam sandım. Adama kaç? üç headshot mı gitti? Tık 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 oldu. Çok temiz sprey. Yemin ederim mükemmel. Adama saygısızlık yaptım resmen. Ah lan ikinci bir tekrarı gelir mi dedim de açıyı <laughs> kapatarak gitti. Ya tam konudan bahsederken dedim ki bak Allah'ın işine falan. Olmadı ama bir dakika şu arkadan bir de çatıda yatan esrarengiz arkadaşa ve onun takımına bakacağım. Şimdi bisikleti oraya koymuşlar. Bunların arabası mı yok acaba? Bak öyle de bir düşünmüyor değilim şu an. Sizce arabası yok olab... Aha gördüm. Pencerenin ucundan. Seni ağzına tükürdüm. Can da basmamış. Abi bu adam niye hep body yiyor bu arada?
Bu adamı, bu arkadaşını da gördüm. Bunlar sanmıyorum buradan çıkmaz. Şimdi safe zone oradan çıktı. Bir tane pik atarlar mı diye düşünüyorum. Arabaları var mı? Asıl soru bu bence. Ha var var var, buggy'leri var. Allah kahretsin. Lan oğlum madem buggy'niz var o da niye bisiklet var diyeceğim de oradan almış olabilirler. Sıkıntı yok, kovalayacağım. Şimdi bu adamlar buradan ağrı gitti büyük ihtimal ama son... O ne yapıyor orada? Bot değil bu. Emre ne yapan? Lan bot zannettim la seni. Allah kahretmesin ya. Ne oldu? Araban vardı, yakıtın mı bitti? Niye buradan yaya bir şekilde gidiyorsun kardeşim, sefere çıkar gibi ya. Tamam, boost'umuzu da fullledik dostlar. Emrah'ta önemli bir şey var mı? İyi, güzel. İdare eder. İşimizi görebilir. Bir tane drop'umuz var. Ben o drop'a gideceğim dostlar. Çünkü sabahtan beri üç level kask olmaya çalışıyorum. Artık inşallah şu drop'u alırsak, üç level kaskımızı da takarsak win'e doğru yol alacağız. Ama oğlum bana sıkma lan. Adam varmış arkamda bu arada. Şu drop'a gitmek istiyorum önce. Bak yine sıkıyor. Şimdi bu kadar sıkınca tamam beni kışkırtıyorsun. Bekle. O drop'un düştüğü yeri gördüm zaten. Sana sadece bir headshot atacağım. Ha bunlar onlar mı? Bunlar deminkiler ha. Bunlar deminki adamlar dostlar bu arada. Evet. Kesin deminki adamlar bu arada bunlar. Tipinden anladım ya, tipinden. Bak drop da gitti, görüyor musun? Drop'un şeyi de dumanı da görünmüyor. Ne yapsam? Gitsem mi acaba? Gidersem ya bunlar beni ya bir arkalarlar, pusarlar, sonra pişman olurum bunları vurmadığım için. Bunları vuracağım önce. Beyefendi bir bakabilir misin? Gördüm. Abi bu adam neden headshot yemiyor bana anlatır mısınız ya? Oyun mu bozuk abi? Gerçekten sadece kafası görünürken bile body yiyebiliyor herif ya. Bug'lı abi oyun. Ay bir, ka bir kasma geldi gördün. Bu araç dört kişi. Bu araba dört kişi. Beni arabayı görüp bana rushlamamaları lazım şu an. Ölürüm her türlü. Bir takılma geldi gördünüz değil mi? O takılma ne biliyor musunuz emülatörde? dört adam takılması, gördüm seni. Zıplayacak zamanı mı buldun? Adam hissetti. Bir tane daha buggy geldi. Bu ne? Düştü. Çekmem lazım bunu. Abicim onu bir çekmezsek o benim de. Abi o benim abi. Ay tamam güzel. Kill'imi aldım. Bir kill daha çaldırsam gerçekten canım çok sıkılabilirdi. Şöyle buggy'nin görme avantajını kullanarak dostlar çevreye böyle bir bakıyorum. Şu an biraz gerildim çünkü sol tarafım dört. Sağ tarafımda iki tane pusucu. Ve ben açıktayım. Şu arka tepe falan gelirse rahatsız olabilirim. Aa bunlar geldi. Çünkü niye safe'ten çıktı? Allah sizi ne yapmasın. Şimdi yedim lan sizi.
Bekle. Hızlıca yer değiştireceğim. Hızlı yer değiştirmelerimden anlamayacaklarını düşünüyorum. Üçüncü şahıs yememişimdir herhalde. Buggy'e bindi. Oğlum nereye? Gidemezsin. Öyle... Aa, durdu. Abi yani çok konumu bozdum buggy'e bindi diye. Sağdan bomba atıyor. Ben de atacağım. Bekle. Lan oğlum bir kere kendini atma şu bombayı elinden. Sağım da bomba, solum da bomba. Al bunu. Body mi attı o? Bekle bekle bekle. Sağımı açıyorlar. Benim smoklamam lazım bu arada burayı. Bas şunu bir. Şuradan ufak da olsa bir avantaj elde edip görebilir. Bu da beni rahatsız edebilir. Şu smoke at. Bir dakika dur. Abi karakterim kendi kendine kalkıyor ya. Tiplere bakar mısın ya? Abi molotof. Canıma bak. Bekle bekle bekle. Bas şu kiti, bas bas bas. Smoke için taramaması lazım. Arkadaşına mı gitti? Arkadaşına geçti. Abi oynamayacağım. Yo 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 oynamayacağım. Çünkü hem şey avantajı var. Üçüncü şahıs avantajı var. Hem de esrarengiz oynuyorlar ya. Biraz daha dikkatli oynayacağım dostlar. En tepeye alıyorum. Oyunumu hiç etmek istemiyorum şu an. Solum ne yaptı? Ha, bunlar bak drop'a muropa gidiyor. Smoke smoke atıyor. Adamların alakası yok bu arada mevzuyla. Aa, safe değil bunlar. Lan alan değilsiniz. Ne yapacaksınız? Solum bana deniyor. Abi deneme bir dakika. E bu düşecek bunlar. Biri düştü. <laughs> Oğlum ya abicim gerçekten şunu bana yazın ya. Şu Kukox'u kaç kere baydım. Solum hala bana deniyor. Bırakmaya karar verdi arkadaşın ama seni geçirtir miyim ben? Ben bunu geçirtmeyeceğim. Solum beni sıkmasa aldım tekerini, gidemeyecek. Durdu. Gerçekten soluma açı vermeyeceğim diye adamı o kadar kötü sıktım ki. Bagisini patlatmayı deniyorum bir yandan. Bak bak şu tiplere bak. Smokladı. Ağzına tükürdüm. Abi saçma sapan oyun oynuyorsun ya. Bar Horizon. Enteresan bir oy- oyun tarzı. Onlar niye çıktı? Benim acilen alana onlardan önce geçmem lazım. Yakıtım da bitiyor. Şu high ground'da bir yakıt basacağım. Şöyle bir sıkıntı var dostlar. Bu adamlar önden beni bile bile yer tutarsa biraz canımı sıkabilirler. O yüzden şu yakıtı bir basacağım. Ve sonra onların gittiği yönün tersinde kalmaya çalış. Bak birini baydılar. Hatta birini direkt vurdular. Groza ile vurduğu için o deminki drop alanların olacağını düşünüyorum bu arada bu vuranın. Alt tarafta bir silah sesi var. Bakın haritaya bakın. Haritadan görünüyordu.
Aynen bak arabayı da oraya bırakmışlar, gördünüz değil mi? Şimdi bu kaya zaten alan değil. Arkam yoksa eğer bu saate kadar kalır mı arka? Bir ihtimal yani yatan varsa o zaman kalabilir ama aşağı inemeyeceğime göre şu an. Oo, nasıl fightlıyorlar. Şurada şöyle biraz info toplayabilirim ya. Abi ne olur arkam olmasın ya. Şu, şu yön olursa canımı sıkabilir. Bak bak bak. Gördüm bu arada, biliyor musun? Oo, tipe bak tipe. Tamam bunlar onlar aynen. Bunlar dostlar o drop'a bakanlar. Ben buradan... Allah kahretsin, arkam mı var? Ölüm kameramı izlemek istiyorum dostlar. Beşinci olmuşuz bu arada. Allah kahretsin ya. Yani var ya, bildiğim şeyden ölünce kendimi mal gibi hissediyorum. Malım. Bu da benim dostlar uzun zamandır One Man Squad oynamadığımın amatörlüğüne verin. Adam zaten yatıp beni izliyormuş. Yani galiba durmamı ve garantiye almaya beklemiş. Bak bana bakıyordu yatıp. Kalktı arkadaşının oraya gitti. Bir daha yattı. Tam adamlara scope açtığım anda, yani hareketsiz durduğum anda ateş etmeye karar verdi. yüzde yüz benim mallığım arkadaşlar, diyecek çok bir şeyim yok. Adamlar yani ne yapsın, pusarak oynuyor, yapacak bir şey yok. Ama benim yani o tarafımdan o kadar emin olmayarak bunu yapmamam lazımdı. Lütfen dostlar mazur görün, uzun zamandan sonra One Man Squad girince bir amatörlüğüm tuttu harbiden. Güzel bir like gelirse dostlar One Man Squad'ların üzerine düşeceğim eski günlerdeki gibi, haberiniz olsun. Videodan çıkmadan like atıp abone olmayı unutmayın ve seneye görüşürüz. <laughs> Bay bay.